O ayarı yapmak o kadar zor ki bilgisayardan yapmak gerekiyor. Yani böyle bir saçmalık olamaz. YouTube'un gelişmesi lazım. Ay. Geldiler. İnanmıyorum. Of, ne güzel biz bize sadece abonelere özel yayın yapıyorduk ya. <laughs> Neyse boş ver kanka, yazsınlar. Siz dua edin ben boyama yaptığım için o ayarları şey yapmadım ha. Yoksa hiçbiriniz bir şey yazamazdınız. <laughs> Bakın arkadaşlar. Çünkü bir önceki yayın sadece abonelere özeldi Özlem. O yüzden orada sakince çok az kişiyle güzel bir yayın yapıyorduk ama burada sanmıyorum.
Şu an tam bir Alman'a benzedim. Hani onların saç stili şuradan kazıtmalı ya. Neyse. Bıyıklarını boyamayacağız. Yani olmayan bir şeyi nasıl boyayabilirim ki? Ay öyle soğuk geldi ki şu an. <laughs> Hava çok soğuk ya. O kadar soğuk ki Özlem. Şu an boynumu hissetmiyorum. Özlem.
Çok soğuk. Ay yani chat komedi. Bu şarkı böyle mi bilmiyorum ama söyleyeceğim şu an. Çünkü o kadar saçma bir şekilde bu şarkıyı söyleyesim geliyor ki inanamazsınız. Akar giderim kalbimdeki. İşte sözleri bilsem devamı gelecek ama gelemiyordu. Çünkü Nazan sadece ilk cümleleri biliyor. Gerisini bilemiyor. Neyse. Buradan da Aleyna Baba'ya teşekkürler. Normalde biz bu yayını sadece abonelerime özel yapmıştık ve yayında sadece 20-60 kişi vardı. En fazla 60 yani. Ama şu an yayın maalesef çok uzun sürdüğü için TikTok tekrar yayın açmamı istedi. Ay TikTok diyorum ya bak, alışkanlık. Neyse, YouTube tekrar açmamı istedi. O yüzden maalesef şu an abone dışındakiler de yazabiliyor. Uf. Ve izleyebiliyor.
Nasıl boyadığımı merak ediyorsanız canlı yayınlarda yüklediğim saç boyama videomun part 1'ini izleyebilirsiniz. Bu ikinci video ve şu an çok hazırlıksız yakalandık. Şu an chatte yazan kişiler vesaire benim takipçim değil arkadaşlar. Onlar anlıyorsunuz beni. Abonelere özel yayın yapmak için bilgisayardan ayar yapmam gerekiyor. Şu an ellerim kollarım dolu olduğu için yapamadım. Yani bu yayın neyse ki şarjım birazdan bitecek, kapanacak. <laughs> O yüzden siz 2 saatlik yayını izlediniz değerli takipçilerim, abonelerim, ama onlar <laughs> sadece 20 dakika. Akar giderim kalbimdeki insanların akar gider kalbimdeki insanların. Akar giderim kalbimdeki insanların. Akar gider. Allah bilir kız orada bu sözleri söylemiyor. Ben şu an kalbimden uydurdum bu şarkının sözünü. Ama Aleyna Baba bence orada başka bir şey diyor. Değil mi? I am iptal.
All the crazy shit I did tonight. That you be the best therapy for me. Hey, hey, da, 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 da. Yeah, yeah. I just wanna let it go for a night. That you be the best therapy for me. İşte öyle bir şey, işte öyle bir şey. Seni düşündüm dün akşam yine. Sonsuz bir huzur düştü kalbime. Hani bir Ya bunun da sözünü bilirsin ben Nazan ya. Orada ne diyor? Hani eski günlere bakarken, hani bir şarkı söylerdi insan, hani yılları sayardı bazen. İşte öyle bir şey. Hani bir... Orada ne diyordu? Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayardı insan, hani gözleri dolar ya birden. İşte öyle bir şey. İşte öyle bir şey. Neden moderatörken gerildiğini şu ana kadar iyi anladım. <laughs> Çok haklısın.
Özbekistan'a selamlar efendim. Oha, vazelini nereye sürmediğimizi fark ettim. Boynuma sürmem gerekiyordu. Şu an boya oldu. Hani eski, hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayar da insan, hani gözleri dolar ya birden, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey. Neyse. Bir de kendime düşünüp sonra bir garip huzur olur. Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayardı insan, hani gözleri dolar ya birden, işte öyle bir şey. Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayardı insan, hani gözleri dolar ya birden, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey. Seni düşündüm dün akşam yine, sonsuz bir huzur doldu içime. Bir eski resme bakarken, hani yılları sayardı insan, hani gözleri dolar ya birden, işte öyle bir şey. Hani bir eski resme bakarken, hani yılları sayardı insan, hani gözleri dolar ya birden, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey.
Ben sana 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 ölürüm. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Çıkmak istersen namerdim. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Na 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 na. Lay la la lay. Oh, ben sana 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 ölürüm. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Na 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 na. Na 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 na. Oh, ben çıkmak istersen namerdim. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Oh, ben giderim. Ayrılık ayrılık, bir seni çok sevdim. Bir de baharları yollarıma çıkma. Bir seni çok sevdim. Bir de baharları, bir seni özledim, bir seni bekledim. Unuttum gidenleri, gidenler. Bir seni özledim, bir seni bekledim. Unuttum gidenleri, gidenler dönmüyor geri. Oh, yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni. Ah seni bekledim, belki 14 bahar geçti. Şimdi bu taraf.
Beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam yeri sanıyor. Mitolojiden biri sanıyor. Bendeki hesap buradan çıkıyor. Hollywood kızları hepsi hikaye. Benim gibi var mı? Oh, bilmem ne yapacağım. Oh, bilmem ne yapacağım. O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam yeri sanıyor. Mitolojiden biri sanıyor. Bendeki hesap buradan çıkıyor. Shit. Think about me, maybe I know it's not so. You can see, baby, I know. I look at this, 'cause I'm a singer. Yeah. Think about me, maybe I know. You can see, baby, I know. Na, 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 na. Doktor nefece vracamisisan Perdanam sedaç da nizam Umore thuyo poyeso bemeta Grace. Her şey, her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Umrumda. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme en derine. Söyle, severler mi benim gibi? Zamansızdık ilk başta sandım.